Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Eda Demirden, doğru yerdesiniz. Bugün sizinle biraz steroid konusunu konuşacağım. Özellikle bu içeriği gençler için çekmek istedim çünkü gençlerin oldukça kafası karışık. Bu içerikle ilgili aslında daha detaylı bir içerik planlıyorum ama öncesinde size kısa bir bilgilendirme videosu yapmak istedim. Gençler için de iyi bir rehber olur diye düşündüm. Bugün steroid kullanmanın risklerinden bahsetmek istiyorum. Herhangi bir spor salonuna gittiğiniz zaman steroid kullanan insanları görüyorsunuz. Belki biraz moraliniz bozuluyor. Ben niye böyle gözükmüyorum diye düşünüyorsunuz. Kendinizde hata bulmaya çalışıyorsunuz. Aynaya bakıyorsunuz. İstediğiniz gibi görünmediğiniz için bu kısmı biraz daha hızlı geçerek aslında sonuca hızlı vardığınızı düşünerek belli başlı ürünlere başlıyorsunuz. Ama bu ürünlerin belli başlı riskleri var arkadaşlar. Ben bu videoda özellikle bu risklerden bahsetmek istiyorum. Belki sizin fikrinizi de bu anlamda değiştirebilir.
Gitme şimdi, getir aklına bizi, düşün eski güzel günleri kulağımda. Seviyorum deyişi sarılınca uyuyuverirdi, silmedim duruyor.
Hemen ilk konuyla başlıyorum arkadaşlar. Testosteron nedir? Biliyorsunuz testosteron erkeklerdeki en önemli hormondur. Kasları büyütmene ve enerjik hissetmene yardımcı olur. Aynı zamanda ruh halini etkiliyor, motivasyonunu etkiliyor, moralini etkiliyor, tabii ki görünüşünü etkiliyor, birçok etkisi var. Ama tabii ki öncelikle şunu bilmelisin, testosteron erkeklerde zaten üretilen bir hormon. Özellikle gençlerde testosteron seviyesi oldukça yüksek. Yine de bunun yeterli olmadığını düşünerek arkadaşlar dışarıdan testosteron takviyesi alıyorsunuz ama tabii ki bunun belli başlı sonuçları var. Steroid nedir? Steroid vücutta fazla seviyede testosteron oluşturan ilaçlardır arkadaşlar. Steroidle kaslarınızı hızlı bir şekilde büyütebilirsiniz. Bu doğru bir bilgidir ama aynı zamanda belli başlı sağlıksal problemlere neden olur. Vücudunuzda sorunlar çıkabilir arkadaşlar. Belli başlı sağlık sorunları var. Zaten bunlardan ilerleyen dakikalarda bahsediyor olacağım. Ama en büyük sorunlarından bir tanesi de karaciğerde çözülmesi. Karaciğerinde vücudun süzgeç görevini gördüğünü biliyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla bu cildinizde aknelenme, saçınızda dökülme gibi belli başlı yan etkilere sahip olmanızı sağlayacak bir detay maalesef. Dışarıdan baktığınızda steroid kullandığından şüphe etmediğiniz belli başlı sporcular var. Özellikle çok büyük olduğundan dolayı sizin ilginizi çeken sporcular var. Bunları YouTube'da da izliyorsunuz. Hatta bazılarını komik buluyorsunuz, bazılarını takip ediyorsunuz. Ama bilmelisiniz ki maalesef vücutlarında yüksek oranda insülin var. Ben daha önceki videolarımda bu insülinin zararlarından zaten bahsetmiştim. Ama insülinin yanı sıra aynı zamanda vücutlarında belli başlı steroid takviyeleri de var. Bu steroid takviyelerinin yan etkileri var arkadaşlar. Bu sadece görünen kısmı, yani dışarıdan evet kasları büyümüş bir şekilde gözüküyor ama belli başlı yan etkileri var. Birincisi saç dökülmesi. Saçdökülmesi yaşama olasılığınız gerçekten çok yüksektir. Testosteron vücutta fazla olduğunda kıl kökleri maalesef zayıflayacak ve saçlarınızda dökülmeye neden olacaktır.
Bunun her ne kadar önüne geçmek isteseniz de, yani belli başlı şampuanlar ya da besin takviyeleri kullanmaya çalışsanız da bunun maalesef önüne geçemiyorsunuz. Testosteron vücutta ne kadar yüksekse saç dökülmesi de maalesef o kadar yüksek olacaktır. Peki işte bunun dışında ne gibi yan etkileri var arkadaşlar? Akne. Akne de gerçekten çok ciddi bir yan etkidir. Özellikle yüzünüzde, sırtınızda, kollarınızda, vücudunuzun çeşitli bölgelerinde aknelenme göreceksiniz. Bu aknelenme de aynı şekilde artarak devam edecek ve bu karaciğerinizin ne kadar zorlandığını gösteren önemli bir detaydır. Bunun önüne geçmek için muhtemelen dışarıdan Roaccutane benzeri ürünler kullanacaksınız ama bunların da ciddi yan etkileri olduğu için arkadaşlar aynada gördüğünüz görüntüyü beğenmeyeceksiniz. Bunun dışında jinekomasti var arkadaşlar. Jinekomastiyi kısaca açıklayayım size. Neden erkeklerde jinekomasti gözüküyor? Aslında videosu da var ama burada da açıklıyorum. Jinekomastinin görünmesi vücudunuzdaki östrojen dengesinin bozulmasıyla alakalı. Biliyorsunuz ki kadınlar ve erkeklerde östrojen ve testosteron bulunur. Kadınlarda testosteron seviyesi düşük, östrojen seviyesi fazladır. Erkeklerde de tam tersi olarak testosteron seviyesi fazla ve östrojen seviyesi düşüktür. Bu bir balans, bir dengede bulunur ve bu denge bozulduğu zaman maalesef belli başlı yan etkiler görüyoruz. Peki nasıl bozuluyor? Neden jinekomasti görüyoruz? Vücudunuzda fazla seviyede testosteron aldığınız zaman artık vücudunuz bu testosteron vücudunuza girdiği için ekstradan testosteron üretmemeye başlıyor. Üretmediği için de bu testosteron seviyesi vücudunuza yükselmeye devam ediyor ve östrojeni baskılamaya başlıyor. Yani vücudunuzda az seviyede bulunan o östrojeni de baskılıyor. Ve bu sayede arkadaşlar vücudunuzun bütün dengesi bozuluyor. Vücudunuzda fazla almış olduğunuz bu testosteron hormonu vücudunuzda östrojene dönüşmeye başlıyor. Ve östrojene dönüştüğünde de vücudunuzda belli başlı yan etkiler olmaya başlıyor. Peki nedir bunlar? Öncelikli olarak duygusal, psikolojik yan etkilerinden bahsedebiliriz arkadaşlar. Testosteron kullanan bireylerde ciddi anlamda psikolojik yan etkileri var. Depresyon. Depresyon gerçekten çok sık karşılaştığımız bir şey. Anksiyete ve agresyon görüyoruz. Bu agresyon tabii ki vücutta devam ederken ilişkiler bozulabiliyor. Yani işte birlikte olduğunuz, sevdiğiniz birisini hayatınızdan tek bir kelimeyle çıkartma kararı alabiliyorsunuz mesela. Evlilikler bozulabiliyor, ayrılma kararı alabiliyorsunuz, boşanma kararı alabiliyorsunuz. Birinden hoşlanıyorsunuz, ertesi gün o kadar sinirli oluyorsunuz ki ona patlayabiliyorsunuz ve kötü davranabiliyorsunuz. Dolayısıyla testosteron kullanan bir bireyin, bu konuşulmaz ama hayatına bir kadın girmesi ve bu kadınla mutlu bir birliktelik kurması gerçekten çok zor oluyor. Çünkü kadınların da maalesef belli başlı şeylere kaldıramadığı söz konusu. Yani kavga esnasında ona sesinizi yükselttiğinizde ya da belli başlı kelimeler kullandığınızda kadınlar genelde bunları kaldırmıyorlar ve ilişkiyi bitirme yolunda gidiyorlar. Böyle olduğu için de arkadaşlar ilişkiler sürmüyor maalesef. Dolayısıyla evet, testosteron kullanıyorsunuz, iyi gözüktüğünüzü düşünüyorsunuz testosteron altındayken ama bu yan etkiler de çok ciddi yan etkiler. Jinekomasti oluştuktan sonra da yine belli başlı tedavi yöntemleri var. Jinekomasti ile ilgili videom var bu arada. Açıklama bölümüne ekleyeceğim. Eğer izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Ama tabii ki önceliğimiz jinekomastinin oluşmamasını sağlayabilmek. Tabii ki bunu yapmamız için de arkadaşlar kullandığınız dozajlara dikkat etmeniz gerekiyor. Kiminle çalıştığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Hatta mümkünse bu tarz ürünleri hiç kullanmamanız gerekiyor.
Zaten gençlerin testosteron seviyesi yüksekken bir de dışarıdan bu tarz ürünleri kullanmaları oldukça mantıksız. Eğer bu alanda gelecek beklentiniz varsa, profesyonel anlamda yarışmayı düşünüyorsanız da iyi bir hoca ile çalışmalı ve düzenli olarak sağlık kontrollerinizi yaptırmalısınız. Bu noktada biraz da psikolojik baskılardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar maalesef bu var. Yani siz bir salona gittiğinizde orada insanlarla kendinizi kıyaslamaya başlıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu antrenmanları yapıyorum, ben bu besinleri tüketiyorum, ben bu kadar çalışıyorum, bu kadar ter döküyorum ama neden onun gibi gözükmüyorum diyorsunuz. Ama aslında o sadece görünen kısmı, aynı zamanda işin içi de var. İşin iç kısmında gerçekten hoşunuza gitmeyecek belli başlı detaylar var. Dediğim gibi az önce saydığım yan etkilerin dışında aynı zamanda ereksiyon problemleri yaşamaları, kişisel ilişkilerinde maalesef başarısız olmaları, depresyonun içinde olmaları, gece uyku uyuyamamaları, gece ter basmasıyla birdenbire uyanmaları. Bütün bunların dışında sıcak basması arkadaşlar, aynı menopozdaki gibi birdenbire gelen sıcakların basması. Şunları belirtmek istiyorum. Evet, kendinizi diğer insanlarla kıyaslıyorsunuz ama biraz da mental olarak kıyaslamayı deneyin. Belki siz aynı noktaya 2 senede, 3 senede geleceksiniz ama aynı noktaya geldiğinizde sağlığınızdan ödün vermemiş olacaksınız. Bunu mümkün olarak natural yapabilmek arkadaşlar büyük bir başarıdır. Şimdi kendinizi o insanlarla kıyaslıyorsunuz ama o insanlarla konuştuğunuzda gerçekten yakınsanız, arkadaşsanız, bu arada insanlar arkadaşlarına bile bazı sırlarını açıklamıyorlar. Ama onlara yan etkilerini sorun. Yan etkilerini zaten size söyledikten sonra muhtemelen kullanmaktan vazgeçeceksiniz arkadaşlar. Sadece görünüşe odaklanmayın. Aynı zamanda işin perde arkasını da iyi bir şekilde araştırmanızda fayda var. Vücudunuzu steroidlerle büyütmeniz size çok büyük bir artı sağlamayacak. Çünkü bu steroidleri bıraktığınız zaman aynaya baktığınızda ciddi anlamda bir depresyona girebilirsiniz. Hatta bu depresyonu yaşayan birçok insan var. O yüzden steroidlerin bağımlılık yaptığından bahsedebiliriz mesela. Bu çok önemli bir konu. İnsanlar bunları genelde konuşmuyorlar ama steroidler ciddi anlamda bağımlılık yapıyor. Benim piyasada tanıdığım birçok kişi belli bir dönem off veriyor, evet bırakıyor ama o dönem inanın bana ne fotoğraf çektiriyorlar, ne bir video çektiriyorlar, ne insan içine çıkabiliyorlar. Genelde böyle bol tişörtler giyip insan içerisinde çok fazla görünmemeye çalışıyorlar. Ama ne zaman kürlerine geri dönseler o zaman fotoğraflar paylaşıyorlar, videolar paylaşıyorlar. Daha fazla görünür hale geliyorlar ama sadece o bir dönem oluyor. Genelde bu fotoğrafları zaten stokluyorlar. Bu stoklardan kullanmaya başlıyorlar. Sosyal medyalarına da bu stoktaki videolarını paylaşıyorlar arkadaşlar. Bu da önemli bir bilgi. Bunu da sizlerle özel olarak paylaşmak istedim. Yani siz şöyle düşünüyorsunuz, bu herhalde güncel formu diye düşünüyorsunuz. Yarışmadan hemen önce çekmiş olduğu form oluyor genelde. İnsanlar sürekli olarak o halde gezmiyorlar maalesef. Keşke öyle olmuş olsaydı. Ya ben spor salonuna birden fazla tişörtle gidip sanki farklı günlermiş gibi çekimlerini yapıp ondan sonra sosyal medyalarında bunları farklı günlermiş gibi paylaşan insanlar tanıyorum ya.
İşin içine girdiğiniz zaman işin içerisinde kullanılan o ışık, kullanmış oldukları Photoshop programları, giymiş oldukları farklı farklı tişörtler, sanki farklı günlermiş gibi dışarıdan anlaşılmıyormuş gibi detaylar. Arkadaşlar bunlara artık hakim olduğum için bunlarla sizin gözünüzü boyamalarına lütfen izin vermeyin ve satmış oldukları, eğer ürün satıyorlarsa diye söylüyorum. Çünkü birçok kişi artık bunun peşine düşmüş durumda. Birçok kişi bundan maddi olarak çıkar sağlamaya çalışıyor arkadaşlar. Lütfen bunun arkasına sığınmalarına izin vermeyin ve satmış oldukları ürünlerden uzak durun. Mümkün olduğunca sizinle paylaşmış olduğum videoları izleyin. Size doğal takviyelerden zaten bahsediyorum. Doğal takviyelerden giderek natürel bir şekilde iyi bir şekilde gözükebilir ve yoğun antrenmanlarla iyi bir beslenmeyle gerçekten iyi gözükebilirsiniz. Kendinize bu anlamda inanın arkadaşlar. Önemli olan şey sağlıktır ve sağlık olmadığı sürece ne kadar iyi görünürseniz görünün aslında bir anlamı yok. Evet, ben bugün özellikle gençlere bir içerik çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Bunu da güzel bir şekilde editleyip sizlerle paylaşmak istiyorum. Lütfen dışarıda sosyal medyada görmüş olduğunuz şeylere çok fazla itibar etmeyin. Bunlar bazen gerçeği yansıtmıyorlar. Gerçeği yansıtmadığı gibi sizin gözünüzü boyayabilirler. Lütfen boyamalarına izin vermeyin. Lütfen bu işi profesyonel olarak bir yere taşımayacaksanız natürel olarak devam edin. Sağlığınızdan ödün vermeyin ve mutlu olun arkadaşlar. Mutlu olmak gerçekten bu işin anahtarı. Stres seviyelerinizi düşürün ve mental sağlığınızı iyileştirin. Bugünkü içeriğimiz bu kadardı. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer faydalı bulduysanız like atmayı, kanalı takip etmeyi ve alta yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye baby. Bye bye baby, don't call me. My new lover next to me. Be careful baby. Be careful, be careful.